MehmetOzcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şampiyonluğun ardından ilk transfer ağırlıklı yayın olsun. Neler olup bitiyor? Transferi düşünülen isimler, mevkiler, takımdan ayrılmak isteyen isimler, yönetimin satmayı planladığı isimler, ErdenTimur'un durumu, Jose Mourinho Fenerbahçe ilişkisinin Galatasaray tarafındaki yansıması, kutlamalar, yeni formalar. Evet, başlayalım. Önce Konya'da güzel bir gündü benim adıma. Şampiyonluğa yine yakından şahitlik ettim. Ki vurgulamak gerek, Galatasaray zaten Türkiye'nin en büyük kulübüydü. Artık iyice bunu perçinliyor. Jenerasyonlar artık hep Galatasaraylı, bunu gözlemliyoruz ki kutlamalara da fazlasıyla yansıdı. İcardi saha içinden çok saha dışında yaptıkları da yaban atılır gibi değil. Yani ciddi bir aurası, süperstar tanımını hak ediyor. Kutlamalarda da yine başroldeydi diyelim. Ve takıma geçelim. Başkan DursunOzbek bugün yeni yönetimiyle birlikte Anıtkabir'i ziyaret edecek. Artık hafta içinde de somut adımlar bekliyorum. Nedir? Açalım. OkanBuruk'la iki yıllık yeni sözleşme imzalanacak. Neden iki yıl? Çünkü yönetim kendi görev süresiyle Okan Hoca'yla devam edecek. Mantıklısı da doğrusu da aslında Galatasaray tahammüllerinde bu. Mayıs iki bin yirmi altı. Artı Mertens'le bir yıllık sözleşme. Daha sonrasında uzun vadede takımdaki yerlilerden Berkan ücretinde iyileştirme bekliyorum. sekiz milyon T L oynuyor diye biliyorum çünkü Berkan. Diğer yerli oyuncular zam almışken bence Berkan da o zammı hak etti. Ve transfer bakalım. ErdenTimur'un durumu belirsiz. Yani devam etmeme olasılığı yüksek ama şunu söyleyebiliriz tabii. İbrahim Hatipoğlu G İ S İ Ad'ın başındayken de kulübe önemli hizmetler olmuştu. O Sportif A Ş'de aktif rol alacak. Cenk Ergün biraz daha aktif olacak e, diyebiliriz ki yani Cenk Ergün çok da pasif değildi. Benim hatırladığım mesela Rashica transferi Cenk Ergün operasyonuydu ki Rashica bir önceki şampiyonluğa bence katkı vermişti. Yine Sacha Boey'un kadro dışı kal dönemde A takıma dönüş serüveninde de Cenk Ergün'ün katkısı vardı. En azından yönlendirmesi vardı diyebiliriz. E, transfer şöyle, ilk on bir üzerinde düşünüyorsak sağ bek ve sekiz numara. Burada iki tane ilk on bire takviye yapılacak. Dubois döndü Başakşehir'den. Dubois devam edecek gibi ama şöyle düşünelim Dubois'ı, hem sağ beki hem de sol beki yedekleyen oyuncu ki yeni sezonda on iki yabancı var ve on iki yabancı da muhakkak kulübünüzdeki üç dört yabancıdan biri bence Dubois olabilir. Yine ben ilk on birde yabancı serbest olsa da Okan Hoca'nın yani Abdülkerim, kalırlarsa Kerem, Barış Alper, KeremDemirbay, Kaan Ayhan, Berkan, yani muhakkak iki üç yerli oyuncuyu bence ilk on birinde kullanmaya devam edecek. Bu da doğal olarak kulübenizde üç dört yabancı olabilir. Sağ bek dedim, isim vereyim, Assignon. Ara transfer dönemi uçak bileti bile rezerve edilmişti. Son anda iptal oldu. Oyuncu Premier Lig şansını kullanmak istedi ama beklediği gibi geçmedi. Burnley ile küme düştü ve Fransa'ya döndü. Nihayetinde iki üç yıl daha sözleşmesi var. Galatasaray bu oyuncuyu tekrar gündemine aldı. İlgileniyor. Gelişme olabilir.
Sağ bek noktası bu. Sacha Boey çok soruluyor. Hayır, şu an için kiralık gelme gibi bir durum söz konusu değil. Kompanya'ya kendini gösterip Bayern Münih'te kalmaya çalışacak ki bu oyuncunun Galatasaray kariyeri de böyle iniş çıkışlıydı. Sonrasında e, yani en iyi zirveyi görmüştü. Bayern'de de bir şekilde kendini ispatlamaya çalışacak Sacha Boey. Galatasaray açısından çok çok başarılı bir transfer operasyonuydu. sekiz numara, yani ara ara düşünmüyor değilim böyle iki şampiyonluğu kafamda kıyasladığımda. Oliveira, KeremDemirbay, devamlılık yok bakarsak sezonun final haftalarında iki oyuncu da düşmüştü. Galatasaray daha iyi bir sekiz numara almak durumunda. Torreira bu takımda benim için olmazsa olmaz tek oyuncu ve Torreira geri geldiğinde rakip taraftarlar tarafından yerde kaldığı, kendini yere attığı için eleştiriliyor. Ben o konuda da hiç kızmıyorum Torreira'ya çünkü maç içinde o kadar çok etrafını toparlamaya çalışıyor ki bir şekilde o futbolda Yugoslav faul deriz, bu tarz taktik yapabiliyor oyuncu. O yüzden bu sefer Galatasaray ne yapıp edip Torreira'ya uygun bir partner bence bulmalı. Yüksek profilli bir isim olacak ama hani benim gönlümden geçen, yani nasıl oyuncu tiplemesi olarak da söyleyeyim. Badou Ndiaye'nin en iyi döneminin böyle yirmi dört yirmi beş yaş hali istiyorum e, Torreira'yı tamamlayan oyuncu. Burada iki tane on bir takviyesi olacak. Onun dışı tabii ki KeremAkturkoglu ve Barış Alper'in, hatta Yunus Akgün'ün de bunun işin içine katılalım ki Yunus Avrupa'da devam etmek istiyor kariyerine. Bu oyuncular iyi teklif gelirse değerlendirecek. Burada istisnayı Barış Alper için yapalım. Hem Kerem hem de Yunus için Galatasaray Sacha Boey'daki kadar agresif olmaz pazarlıklarda. Bir şekilde oyuncuların da önünü açmak isteyebilir. Yerli kanat oyuncusu kenar forvet aranıyor ve Oğuz Aydın'ın listede olduğunu biliyorum ki zaten Oğuz Aydın, Yunus Akgün, KeremAkturkoglu aynı menajerle çalışıyor. Forvet muhakkak bir yedek forvet takviyesi olacak. Halil Dervişoğlu'nu üçüncü forvet ki yine direkt bu sefer ara transfer de beklenmeyip kiralık da gidebilir. Artık onun dışındaki hamleler satılan oyuncuların durumuna göre. İşte Zaniolo, birçok oyuncuya dönecek Galatasaray, işte Yusuf Demir çok e, kalıcı olabileceğine ihtimal vermiyorum tabii. Emin Bayram aynı şekilde, DavinsonSanchez ya da Nelsson'dan biri satılırsa ki onda da ifade edeyim. E, DavinsonSanchez Napoli doğru ama DavinsonSanchez Galatasaray'daki ücreti değil üç nokta iki, daha iki nokta yedi iki nokta sekizlere Napoli'ye gidebilir ama tabii Napoli bakalım Galatasaray'ı bonservisle ikna edebilecek mi? Yine Nelsson zaten Danimarka milli takımının havuzunda bulunan bir oyuncu. Ona teklif gelebilir. Burada Galatasaray bir stoperini satabilir. Aynı şekilde Abdülkerim'e teklifler var ama ben Abdülkerim için Galatasaray'ın Abdülkerim'den kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. Geçen sezonki kadar sirkülasyonu bol bir transfer dönemi beklemiyorum. Temenni de etmiyorum. Galatasaray nokta atışı şöyle beş altı dinamik takviye ile yoluna devam etmeli. Astronomik teklifler gelmedikçe de işte bazı oyuncularını kadrosuna tutmalı geçen sezonki gibi. Ama tabii ayrılan isimler olacak. Nedir açalım.
Şimdi ön taraftaki oyuncu grubu Ziyech, e, Zaha, Tete. Yani biraz tartışılan transferlerdeki Ziyech final haftalarında yaptığı katkıyla nispeten e, geçer not aldı. Ziyech kutlamalarda bütün arkadaşlarına Temmuz ayında görüşürüz diye vedalaşmış. Ziyech'in kalmasını bekliyorum ama tam tersi Tete muhtemelen Brezilya, Zaha Premier Lig'e dönebilir. Bu iki oyuncu ayrılır diye düşünüyorum. Yani genel bu e, ahçıları olabilir, e, personal trainer diyebiliriz. İşte bir şekilde çok Zaha Tete kalacakmış gibi hareket edilmiyor kulüp içinde. Onu söyleyebilirim. Artı Oliveira. Oliveira'nın da çok ki zaten Karagümrük maçı kupada elen, elenilen maçın ardından Okan Hoca ile yaşadığı tartışma ve sezon boyu süre almaması gizli kadro dışıydı, öyle söyleyebiliriz. Ama tabii kutlamaları yine renk kattı ama nihayetinde iki yıl için kalan altı milyon euroluk kontratta Galatasaray kulüp bulduğu anda Oliveira için bonservis beklentisinde bile olmaz diye tahmin ediyorum. Onun dışında arkadaşlar transferle ilgili isim bulursam muhakkak hafta içi videolar çeker paylaşırım. Şu an için duyduğum, öğrendiğim tek net isim sağ bek için tekrar Assignon'un gündeme geldiği. Oyuncu satışında şu an Euro iki bin yirmi dört beklenecek, çok acele edilmeyecek. Hem burada yerli oyuncuların bu tarz bir kararı var, daha iyi takım çıkabilir diye. Artık Galatasaray'da sonuçta değerli oyuncular KeremAkturkoglu, Barış Alper, Yunus, Abdülkerim kalsa da olur Galatasaray'da. Hiç problem değil. Hatta daha da iyi olur. Aynı şekilde Kaan Ayhan yine A milli takımdaydı. Mourinho'ya geçelim. Mourinho Fenerbahçe. Ben kendi adıma bir Galatasaraylı olarak mutlu oldum. Çünkü yani çok böyle ligi ben kafamda oynar, biraz matematikte yaparım. Ya bazı şeyler tesadüfle açıklanamaz. İşte sosyal medyanın etkisi, başkanlık seçimlerinde, transferlerde. doksan dokuz en son üç sene üst üste şampiyon olan takım ki o takım sonra dördüncü olup UEFA Kupası'nı almıştı. Onun sonrasında işte çok takım var. Dağımlı Fenerbahçe, dönelim Ünal Aysal, Fatih Hocalı Galatasaray, Şenol Güneşli Beşiktaş, yine Fatih Hoca'nın son dönemi. Dublelerin devamı gelmedi. Çünkü ister istemez rakipleriniz hırslanıyor. Ona göre daha iyi transferler yapıyor. Sizde yani iki sene üstte şampiyon olan takımda rehavet oluyor. Ben Mourinho hamlesine bu yüzden sevindim. Yani Galatasaray'ı bence diri tutacak o açıklamaları. OkanBuruk için de güzel bir rekabet olacak. Galatasaray'ın zaten OkanBuruk gayet başarılı bir teknik direktör. Bu anlamda soru işaretleri yok. Ligde kalite, rekabet yani iki takımı da yukarı çekecektir. Yine muhtemelen tabii Beşiktaş ve Trabzon'un bu sezonki geride bıraktığı sezon kadar kötü olmaz ama Galatasaray Fenerbahçe arasında bir yarış bizleri bekliyor. Dilim döndüğünce elbette Mourinho'nun kariyerine saygım var ama düşüşte olduğu da bir gerçek. Ben biraz Fatih Hoca'ya da benzetiyorum. Artık hani biraz jenerasyon kaçırma, Çok da hani eski günlerinde değil sonuç itibariyle artık futbol değişiyor. O değişime çok Mourinho'nun ayak uydurduğunu düşünmüyorum. Evet, kutlamalar ve formayla kapanış yapalım. Puma yeni formalar çıkacak. Ben iki bin üç iki bin dört Frank de Boer'un üstündeki parçalı formaya benzetiyorum ortasındaki siyah şeritle. Bu sezon rekor kırıldı. Drogba'lı Sneijder'li sezon geçildi. O sezon beş yüz bine yaklaş-, yaklaşılmıştı. Bu sezon yedi yüz bin zorlandı. Ki çubuklu forma da çok e, satıldı. Bunlar hep Galatasaray adına artık işin sağ dışı kısmı, kombineler, formalar, o ilgi alaka artık Galatasaray paraya çevirmeye başladı. Bu da güzel. Şampiyonluk kutlamaları devam edecek. Şu an biraz daha İstanbul içi kutlamalar oldu. Cemiyet, Ada, artık kupa Anadolu'da da e, taraftar dernekleriyle e, buluşacak diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan iyi hafta sonları diliyorum. Gelişme olursa tekrardan yayınlarda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.